Arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte söz verdiğim gibi Forsaken oynuyoruz. Niye bu videoyu çekiyorum? Niye? Bu videoyu çektiğim için utanıyorum niyeyse hanım. Tövbe tövbe. İkra neredesin? Gel lan. Gel en başa gel. Adam ol. Adam ol gel en başa. Adam ol gel, gel en başa.
En baştayım.
Hatta ben şuradan Cookie'mi seçeyim.
En baştayım.
Cookie. Onunu bu ne lan? Dev. Dev, dev lan. Dev. Dev. Ben de Herobrine olurum lan. Adam ol. Forsaken'a yeni eklenmiş galiba. Çünkü adam eklemiş. Şöyle adam ol lan, Herobrine olurum. Ana. Esin nasıl? Kaç. Ne? Neyse. Evet arkadaşlar, bugün haritanın dışına çıkmaya çalışacağız.
Evet.
Ben niye bu oldum? Haritanın dışına çıkmaya çalışacağız. Önce şu karakteri seçiyoruz nasıl çıkacağız diye. Hadi oğlum, hadi lan çıksana sen nasıl bir... Ya Rabbi oğlum çıkmıyor çıkmıyor. Ha çıktı lan, bu değil. Ha bu. Bu. Aldık değil mi İkra? Git. Gel gidelim. Sonra RP oynayacağız zaten Brookhaven gibi.
Okay.
İkra çıkar mısın artık, yeter. Heh, önce buraya geliyoruz.
Tramboline gidiyoruz.
Tramboline doğru gidiyoruz. Shift lock'umuzu da açalım, böyle daha iyi, daha rahat olur, daha iyi olur.
Ve şöyle kafamıza eğip geçiyoruz trambolinin altına ve
Hayır, kafamıza eğmesek de olabiliyor ki. Ezan okunuyor, bir dakika. Sesi kısmama gerek yok ki zaten. Oyunda ses yok.
oluyormuş.
Bakın. Oho, harita.
Biliyorum.
Arkadaşlar bilmeden haritanın dışına çıktım.
Abi bacaklarım
Oğlum oyun bir çöktü gibi sanki.
Ben çıkamadım.
Yok, oyun çökmemiş, tamam tamam. Rahat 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 rahat.
Aa! Oha, beni dünyadan aşağı itti beni.
Oo! No. Hayır, o karakteri seçme. O karakterleri seçmeyeceğiz biz. Biz bugün haritanın dışına uçmaya çalışıyoruz. Ben uçtum arkadaşlar. Haritanın dışında ne bileyim adam işte her şeyi ayarlamış, programlamış. İşte her şeyi haritanın dışında şey yapıyor. Planlıyor, gidiyor haritanın dışında karakterleri yapıyor, bölümleri koyuyor, yapıyor. Yeni bölüm de eklenmiş. Şöyle. Dur lan, hareket edemiyorum, dur. Dur, oyun bozuldu. Heh. Tamamdır. Böyle oynamak kötü. Heh. Şöyle. Hop. Yok. Uçamadım. Uçamadım, uçamadım, uçamadım. Uçamadım. O zaman şöyle mi yapacağız? Şöyle mi yapacağız? Hop.
Evet, çıktık arkadaşlar. Haritanın dışına çıktık. Ben şimdi öbür taraflara bir gideyim. Öyle videoyu açıyorum. Ne kapansın? Geldik. Neredeyse geldik. Bayağı bir yol kat ettik.
Abi en başa dön. Orada ben
Çok şükür geldik.
neymiş?
Geldik, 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 geldik.
Abi
Ne?
birisi değil en başa gitti. Bak bakayım ben
Dev oldum.
Önünde.
Dev oldum. Dev oldum. Dur şuradan bir ilerleyeyim. Bakın arkadaşlar. Yeri burada ayarlamış. Gitmiş oraya koymuş. Sonra ne bileyim buraya karakterleri koymuş. Hatta bir tane yaratık var burada. Kurt. Kurt yaratık. Yaşasın ırkımız. Bir tane kurt yaratık var orada. Mafyası cool mu? Mafyası. Bu da galiba yardımcıları. Ezman şunu. Cool Kid'i sevmiyor bu. Cool Kid'i sevmeyeni döveriz lan. Oğlum bok yapmışlar. Bu ne lan? Bok bu. Aha, kurt yaratık burada. Bunun gerçek halini karakterine dönüşeceğim zaten. Bunun karakterine dönüşebiliyorsunuz.
Ben zaten onun karakteriyim.
Vallahi mı lan? Neyse şöyle bir geri dönelim. Reset çekelim. Yani adam burada her şeyi resetlemiş diyorum. Adam burada her şeyi yapmış. Heh, ekranın dönüştü. İşte ekranın dönüştüğü karakter bu. Ekran. Şimdi ben de şu o karaktere. Lan bu değil. Lan bu değil. Oğlum bana ben bug'a girdim. Bug'a girdim bak. Of. Abi bug'a girdim ya. Heh, heh, düzeldi düzeldi düzeldi. Bu ne oğlum? Benim ne suçum vardı? Heh, bu karakter.
Aynen.
Çok osuruk. Sanki osurmuşa benziyor. Osurmuşa benziyor. Osurmuş sanki.
Hayır abi. Bu hani Roblox'un var ya.
Sıçtıktan sonra altıma sıçtıktan sonra benim yürüyüş.
Onun turtayı o.
Fark ettirmemek için benim yürüyüş. Yani bu arada şakadır ha. Tövbe tövbe, ne alaka lan? Şakadır ha bu arada. Şakadır. O zaman bir RP'mize başlayalım mı?
Yum yum.
RP'mize başlayalım mı? Başlayalım mı?
Dans et.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Sen kim olacaksın? Ben Cool Kid olacağım.
Ben olayım.
Ya da Killer Cool Kid mi olayım? Killer Cool Kid mi olayım yoksa normal Cool Kid mi? Ben Cool Kid olacağım bana. Git lan, çık lan.
Ya abi ben tut.
İlk seçen kazanır. Alamıyorum lan. Ya Bluetooth değil. Yes, cool kid oldum, cool kid oldum, cool kid, cool kid, cool kid, cool kid, cool kid. Çık lan İkra, çık. Çık bir, çık bir. Aa, cool kid oldum. Aa, lan dur dur.
Ben Tuğçe oldum.
İkra. Ama önce ben cool kid oldum. Kamera kayıttaydı. Kamera kayıtta. Siz gördünüz arkadaşlar. Önce ben cool kid oldum. İkra git başka.
Tuğçe'nin babası oldu.
Tamam.
Aa.
Lan yürüyorum.
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Nereye kaçıyor?
Hiçbir yere. İyi. Gabi, Gabi, aga be ya, Gabi var. Oğlum Gabi olmak istiyorum ben ya. Gabi, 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 Gabi istiyorum, Gabi.
Tabii tabii ya.
Gabi istiyor bana Gabi.
Burada ne var?
<laughs> Gabi istiyor.
Ana
VIP click me to buy game.
ya. Tuğçe, Tuğçe. Aa, abi gel gel.
Ya Robux istiyor.
Abi gel gel, bunlar açık. Bunlar açık abi.
Bunlar açık. Ha.
Ama
Donli Noob'dan alırım ben. Ben Donli Noob'dan alırım. Donli Noob.
Ama abi denize gidiyorlar.
Donlu Noob.
Hayır.
Ha tamam, o zaman ben gidiyorum denize. Bay bay.
Ben de.
Noob. Noob. Keşke Gabiler de açıksa. Heh, burası.
Ben Tuğçe'nin babasına denize giden halini
Dup. Nasıl ama var mı?
vardı. Var.
Göster göster gel. Lan oğlum yanıma gel demedim. İkra oyunda yanıma gel dedim. Oyunda dedim İkra. İkra oyunda dedim. Oyunda dedim, çocuk gerçek hayatta yanıma geliyor. Tövbe estağfurullah.
Göstereceğim sana.
Göster.
Aa, bu sen değilsin.
Kim?
Abi sen neredesin?
Bu. Hey. Bu. İkra neredesin? Lan Bluetooth var.
Bluetooth. Hı?
Gördün mü Bluetooth'u?
Hayır.
Lan Bluetooth var.
Ben şu anda en baştayım.
Bluetooth. Bluetooth denize girdi. Gözükmemek için değil mi? Bluetooth. Dur ben de bir Peter Griffin. Aha gözükmüyorum. Artık denizin içinde beni kimse göremez. Aa, <laughs> şuraya da bir de saklanayım. Oo, kimse göremez beni burada.
Oo.
Lan İkra ne yapıyorsun orada?
<laughs>
Çık lan bir denizden. Lan ben artık yatma oğlum. Heh. Tamam, neredesin abi?
Buradayım.
Bu ne lan? Aa, o yüz. O önemli yüz durması lazım. O önemli yüz çok önemli bir yüzdür. Şu yüz. Bir dakika dur, ayarlayayım rengi. Heh. Şu yüz çok önemli, değerli bir yüzdür.
Bu mu? Bu mu? Bu.
Böyle daha iyi olur. Bombalaba. Hop. Gez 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 gez. Oo, zort zort zort. Havuza işiyorum ben. İşeyeceğim havuza. Havuza işeyeceğim anne, canım istedi.
Mini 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 mini.
Çocuk
Şemsiyenin üstü. Şemsiyenin üstünde uyuyorum. Şemsiyenin üstünde uyuyorum.
De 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 de.
Abi ben Ben de senin şemsiyenin üstünde uyuyorum.
Ne yapıyorsun lan orada? Ha, ne yapıyorsun lan orada? Eğer arkadaşlar buraya çıkarsam 16.765 bin 675 abone olacağım. Tamam mı? Söz mü lan? Söz mü? İkra söz dedi, tamam, bana 16.765 abone vereceksin.
Olsa. Abi ben neden böyle yürüyorum?
Ne bileyim, kendini düzeltsene.
Ben böyle yürüyorum.
Çıkamadım arkadaşlar. Asla 16.765 abone olamayacağım. Çünkü zaten 16.765 abone neredeyse 1 milyar abone falan eder yani. 1 milyar abone. Ve Mr. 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 Mist Mr. Mr. Mist
Mr.
Mr. Beast Mr. Mist <laughs> Neyse ve Mr. Beast'in de 450 abonesi mi? Şey 450 milyar 455 milyar mı ne abonesi varmış. Ya. Lan oğlum dünyada 8 milyar adam var. Şaka şaka, ne bileyim. Aha. Aha, İkranın şarjı bitti. 4. Ana benim şarjım da 4. 4 4 4. Şarjım 20 lan. Ne 4'ü?
Abi şu
Konuşmayı unuttum. Dur. Neydi ha? Türkçeyi işgal eden o adamdı. De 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 de.
Esme'ye dönüştüm. Zeytine dönüştüm. Esme'ye dönüştüm.
Ne zeytin?
Esme.
Ne ezmez ne zeytini ne diyorsun oğlum? Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Sakin. Sakin. Sakin.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor burada?
Ne oluyor?
Lan Gabi.
Ne?
Gabi'nin üstüne çıkmış. Lan eşek hiç mi utanmıyorsun lan Gabi'nin üstüne çıkmışsın. Oy yazmış. İkra delirdi. Terbiyesiz hiç mi utanmıyorsun lan? Kedinin üstüne girmişsin. Dans ediyorsun oğlum. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyor bu? Hocam vallahi bak buradan gelirim ben. Ben buradan gelirim. Error adama dönüşürüm bak. Error adam. Error adama dönüşürüm. Gelirim seni var ya. Errorlarım bak. Banlarım bak. Bak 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 bak. Tipe bak tipe bak. Bak bununla seni banlarım ha. Gel lan buraya. Terbiyesiz. Apa. Türk olsa binlerce binlerce anlayan anladı. Şey yağdırmıştım. Vur vur vur. Hatta bak Roblox'a dönüşeceğim. Roblox eleman, Roblox hammer çekiç. Bu Builderman'di galiba. Aynen Builderman.
Yani
Yapı adam. Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Yani Roblox'un yapıcısı.
Lan oğlum Roblox'un yapımcısı Roblox zaten. Şu tipi her gördüğümde gülmekten evi yiyeceğim ya. Şu tip, şu tip. Böyle duruyor.